Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Akşener'i ürkütecek kulis. Kritik isim istifanın eşiğinde. Belli bir partiye gidecek. Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığını ilan etmesi sonrası ilk tebrik Altılı Koalisyon'un gizli ortağı H D P'den gelmişti. H D P eş genel başkanı Mithat Sancar, Kılıçdaroğlu'yla görüşmek istediklerini söyleyip davette bulunmuştu. Altılı Koalisyonu dağıtan ve yetmiş iki saat sonra geri dönen Meral Akşener, geçtiğimiz günlerde katıldığı canlı yayında H D P'li Sancar'dan hoca olarak bahsedip C H P ile H D P'nin görüşmesine yeşil ışık yakmış ve C H P H D P ile görüşebilir ama bizim olduğumuz masaya getiremez açıklamasında bulunmuştu. C H P Grup Başkan Vekili Özgür Özel, Kılıçdaroğlu'nun yakın bir tarihte H D P'ye ziyaret gerçekleştireceğini ifade etmişti. İyi Parti kanadı, ittifakın gizli ortağının bu çıkışından rahatsız olmuş, İP sözcüsü Kürşat Zorlu, C H P Genel Başkanı olarak istediği partiyle görüşebilir çıkışı yapmıştı. C H P sözcüsü Faik Öztrak ise dün yaptığı açıklamada Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olarak H D P ile görüşeceğini ifade etmişti. İyi Parti ile C H P arasındaki H D P ile iş tutarım ama aynı masaya oturmam tiyatrosuyla bir kez daha tescillendi. İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Ümit Özlale, Kılıçdaroğlu'nun H D P'yi ziyaret etmesine destek vererek H D P'liler de bizim seçmenimiz, onlara da anlatacağız, onları da ikna etmeye çalışacağız. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu'nun Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak H D P'yi ziyaret etmesi kadar normal bir şey yok ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.